Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özge Kurt. Bugün yine Python ile görüntü işleme OpenCV eğitim serimize devam edeceğiz. Bundan önceki videomuzda e, bir resimden belli bir bölge alma işlemi yapmıştık. Yani istediğimiz belli bir kısmı pikselleriyle e, kullanarak, pikselleri de kullanarak belli kısımdan bölge almıştık. Hatta o bölgeyi yine istediğimiz şekilde resme e, istediğimiz bir bölgesine yapıştırabilmiştik. Daha sonrasında genel efekt yapmıştık. Sonrasında da belli bir kısmı yine boyama işlemi yapmıştık arkadaşlar. Bu dersimizde de yine efekt yapacağız. Ancak e, genel bir efekt değil de seçtiğimiz belli bir kısmı efekt yapacağız. Örneğin bu e, resimde Kemal Sunal'ın resmini kullanıyorum e, bu videomuz için. E, bu resimde örneğin ben e, piksellerini bulabilirsek tabii e, kurcalayarak işte istediğim kısım, kısmı ben efektleyebilirim. Dilerseniz kodlamaya geçelim. Öncelikle klasörümüzden yeni bir bu dersimizle alakalı klasör oluşturalım. Belli kısmı kısma diyelim. Kısma efekt yapma diyelim. Ee, burada da Python dosyamı oluşturabilirim arkadaşlar. Bunun için de T X T dosyasını alıyorum. İsim veriyorum. Belli kısım efekt diyelim. Uzantımızı P Y olarak değiştirdiğimiz zaman ve değişikliği onayladığımız zaman bu artık bir e, Python dosyası oluyor arkadaşlar. İstersem resmimi direkt klasörümün içerisine de atabilirim. Aynı dizinde olması adına. Dilersem de bu sefer de bu şekilde yapalım. E, editörümden sürükle bırak, sürükle, sürükle bırak e, yöntemiyle de yapabilirim arkadaşlar. Dosyamızı açıyoruz. Evet. Dosyamızı açtık arkadaşlar. Burada resmi alıp buraya sürükle bırak mantığıyla yerleştirdiğim zaman resmim aynı dizine gelmiş oldu ve hatta klasörümde de e, yine görünür durumda oldu. Şimdi öncelikle kodumuzu yazmak için e, OpenCV'yi bir import edelim. Bunun için de import C V iki'yi kullanıyoruz. Daha sonrasında NumPy sınıfını da import edelim. E, dediğimiz gibi şu anlık NumPy sınıfını kullanmıyoruz ama ileride e, çok fazla kullanacağımız için elimiz alışması adına yazıyoruz. E, bitiş olarak da temel iskeleti yazalım. Öncelikle wait key yazıyoruz. Bunu yazmamızın sebebi penceremiz çıktığı zaman herhangi bir e, tuşa basana kadar penceremizin bize sabit görünür bir şekilde kalması için de. E, diğer kapanışlarımızdan biri olan C V iki nokta destroy all windows yazıyoruz. Bununla da arkadaşlar ben pencerem açılıp kapattığım zaman arkada çalışan OpenCV'leri de kapatmış oluyor.
Öncelikle resmimizi tanımlama işlemi yapalım. Bunun için de bir değişken e, ismi vermem gerekiyor. Bunu önceki derslerimizde de görmüştük. Ben illa bu değişken ismine resim olduğu için resim demek zorunda değilim. Örneğin buraya ben Kemal Sunal da diyebilirim. Değişkenimin ismi şu anda Kemal Sunal. E, resmi okuması için C V iki modülünden imread fonksiyonunu çağırıyorum. E, ve buraya parametreme aynı dizinde oldukları için direkt e, resmimin adını ve uzantısını yazmam yeterli oluyor arkadaşlar. Pek yazdık. Ve öncelikle şimdi e, bir e, görelim resmi. Daha sonrasında efekt işlemlerimize geçeriz. E, bunun için de yine C V iki modülünden imshow fonksiyonu kullanıyorum. İlk parametre olarak e, benim penceremde, yani e, resim çıktığı zaman pencerede sol üst köşede yazacak yazıyı yazmam gerekiyor. Bunun içerisine atıyorum Kemal Sunal fotoğrafı diyelim. Evet. Geldim. İkinci parametre olaraksa arkadaşlar e, benim buradaki değişkenimi çağırmam lazım. Neden? Çünkü ben bu resmi Kemal Sunal değişkenin içerisine tanımlattım. Ve şu an göstermek istediğim resim bu değişkenin içerisinde. Bu değişkenin adı farklı da olabilir. Bunu söylemiştik. O zaman alalım. Buradaki değişkenimizi çağıralım. Kaydedip çalıştırdığımız zaman resmimiz karşımıza geldi arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, belli bir kısmı efekt yapmadan önce genel efekt nasıl oluyordu? Dilerseniz onu bir hatırlayalım. Şu şekilde yapıyorduk arkadaşlar. E, benim değişkenimin ismi neydi? Kemal Sunal geldi. Ben burada iki nokta virgül, iki nokta virgül ve daha sonra sıfır dediğim zaman, yani üçüncü parametreye sıfır dediğim zaman üçüncü parametre benim e, B G R kısmımdı. Burada ben B G R kısmına sıfır dediğimde e, B kısmı, yani blue kısmı devreye girer. Ben blue kısmına iki yüz elli beş derim. Ve bunu da diğer dersimizde konuşmuştuk. Blue kısmına iki yüz elli beş dediğim zaman resme e, mavi efekt eklemiş olacağım. Tabi illa en son iki yüz elli beş en son verebileceğim sayıydı. İlla iki yüz elli beş tonunu vermem, e, vermek zorunda değilim. Atıyorum iki yüz de verebilirim. Daha bir tık daha koyu bir ton. Ya da atıyorum yüz de verebilirim. Daha da koyu bir ton. Bunları da verebiliyorduk arkadaşlar. Ama şu an tabi daha canlı görmek adına blue e, değiş değerini en üstte, yani iki yüz elli beş olacak şekilde ayarladık. E, tabii şimdi şunu şuraya alalım. Daha güzel görünsün. Şöyle. Ne yaptık burada? Resmimizi tanımlattık. Değişkenimizin içerisine attık. Resmimizin üçüncü parametresi olan B G R parametresinden blue'ya, yani sıfıra erişimi sağladık ve ona iki yüz elli beş atadık. Yani bir mavi, iki yüz elli beş tonunda bir mavi efekt ekledik. Daha sonrasında yine resmimizi Kemal Sunal değişkenimizi çağırdık ve görüntüledik.
Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi mavi efekt verdiğim için ben şu an resmim mavi oldu. Aynı şekilde ben buraya blue sıfırsa green var. B G R, B G R yani. G kısmı yani green kısmı bir olacağı için bir verirsem şayet o zaman ne olacak arkadaşlar? Yeşil bir efekt oldu. Neden? Çünkü bakalım tekrar bu sefer blue'yu sıfırladım. Green'e iki yüz elli beş değerini atadım. Gördüğünüz gibi resmimizde yeşil efekte geldi. Son olarak da kırmızı efektime e, yani blue, green ve red olan ikinci e, iki sayısını rakamını alıyor. Buraya iki yüz elli beş atattığım zaman ise çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı bir efekt geldi. Tabii biz resimlere efekt eklerken illa sadece işte kırmızı efekti ya da gri, e, e, özür dilerim yeşil efekti ya da işte mavi efektini direkt uygulamıyoruz. Biz bunları bazen karıştırarak e, daha değişik güzel efektler de elde edebiliyoruz. Peki bunlar için ne yapmalıyız? Şu şekilde arkadaşlar yine aynı şekilde aynı satırı kopyalayıp atıyorum bu sefer de green değerine iki yüz elli verdim. Yani şu an yaptığım şey red yani kırmızı iki sayısının karşılığı olan red kırmızıya iki yüz elli beş verdim. Bir sayısının karşılığı olan green'e iki yüz elli beş verdim. Bunların karışımından oluşan efekt sarıymış. Bize sarı şeklinde bir efekt verdi. Tabii ben burada illa iki yüz elli beşi de kullanmak zorunda değilim. Ben bu sayıyı sıfır ile iki yüz elli beş arasında değiştirebiliyorum. Ben mesela atıyorum green'den sadece yüz elli piksel istedim. Yani, e, o kadar bir görüntü istedim. O zaman ne olacak? Gördüğünüz gibi biraz daha turuncumsu bir renk oldu. Ki bunu dilerseniz şurada B G R kısmında da kendimiz deneyebiliriz. Atıyorum red kısmı yüz elli olsun. Green kısmı işte seksen olsun. Blue kısmı da, e, iki yüz olsun. Örneğin şöyle bir lila rengini elde ettik. Şimdi dilerseniz bu rengi efekt olarak uygulamaya çalışalım. E, öncelikle bakalım. Benim blue değerim yani sıfırım iki yüzmüş. O zaman ben buraya blue değerime yani sıfırıma iki yüz veririm. Daha sonrasında green yani bir sayımın karşılığı olan green'e seksen vermişim. bire şuraya seksen vermişim. Daha sonrasında aynı şekilde üçüncü kısmı da kullanmışım. Yani kırmızı, ikinin karşılığı olan kırmızıyı da kullanmışım. Ve ona da yüz elli değerini vermişim. yüz elli dedim. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi biraz, e, resmin üstüne geçti. E, efekti biraz daha tonsal olarak açabiliriz. Çünkü resmimiz bayağı açık bir resim aslında ışık vurduğu için. O yüzden biraz daha şurada iki yüz elli değil, yüz elli değil de yirmi yapalım. Örneğin kaydettik. Şurayı kapatalım. Kaydettik. Çalıştırdığımız zaman Mavi rengi geldi. Ki mavi mi gelecek ona da bir bakalım. Doğru olmuş mu? Şuraya hangisine yapmıştık onu? Ee, kırmızıya yirmi verdik. Şu iki yüz, kırmızı yirmi. Evet, mavi değerinin gelmesi lazım. Resmimiz dediğim gibi biraz açık tonda bir resim olduğu için üstünü çok kapatıyor. O zaman şöyle yapalım. Kırmızıyı hiç kullanmasa daha açık bir ton elde etsek. Maviyi elli yapsa, griyi de hmm, griyi biraz daha fazla kullanabiliriz. Green'i yani yeşili biraz daha fazla kullanabiliriz. O zaman kırmızı kullanmayalım. Yeşile iki yüz ekleyelim, maviye elli ekleyelim. Şöyle kırmızıyı kullanmıyorum, ikiyi kullanmıyorum. Ee, maviye elli veriyorum. Yani şuraya elli veriyorum ki daha açık bir ton elde edeyim. Ee, ve aynı şekilde green yani yeşile iki yüz değerini veriyorum. Şuraya iki yüz verdim. Kaydedip çalıştırdığımda evet, şu an daha açık bir ton olduğu için resmimizden kaynaklı, resmimiz çok açık olduğu, ışıklı olduğu için daha açık efektler kullanılabilirmiş arkadaşlar. O zaman biz de bu şekilde efektlerimizi, genel bir efekti elde edebiliyoruz. Peki ya ben sadece belli bir kısımda, belli bir kesitte efekt yapmak istesem, örneğin mesela burada bu pikseli yakalayabilir miyiz bilmiyorum ama şuradaki göz kısmına ben bir efekt eklemek istesem ne yapmam gerekir? Bunun hakkında konuşalım şimdi. Şurayı silelim. Öncelikle e, bir silmeden önce şurada şu kısımlar vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela iki nokta virgül, iki nokta virgül ve sıfır vardı. Zaten üçüncü kısmın e, B G R kısmını, yani üçüncü parametrenin B G R e, parametresi olduğunu söylemiştik. Peki şurada boş bıraktığımız alanlar neler? Biz bunları niye boş bırakıyoruz? Şimdi biz burada zaten bu parametreleri kullanmak zorundayız. Burada bizim iki tane daha parametremiz var. Ancak biz buraya hiçbir değer girmediğimiz için aslında tüm her e, resmin tüm her tarafına efekt uyguluyor. Ama ben burada belli bir e, kısım girersem, ki bunu bir önceki videomuzda işlemiştik. E, sol üst köşe baz alınarak nereden nereye kadar olacağını. Bu mantıkla ben e, istediğim kısma efekt ekleyebilirim. Bunun için de şöyle yapalım. Yine değişkenimi çağırıyorum. Bu sefer diyorum ki atıyorum üç yüze beş yüz. Bunun anlamı neydi? İlk parametremiz Y parametresiydi. Yani Y parametresinde üç yüzüncü pikselden beş yüzüncü piksele kadar ki kısmı almış oldum. İkinci parametrem neydi arkadaşlar? Ee, o parametrede X parametresiydi. Burada da örneğin beş yüzden altı yüzden olsun. Aynı başlamak zorunda değil. Çünkü bu sefer X parametresindeyim. Yani farklı bir açıdayım. Burada da atıyorum altı yüzden dokuz yüze kadar olsun ve yine virgül koydum. Üçüncü parametre şimdi B G R kısmı. Atıyorum sıfır dedim buraya. Yani blue'yu kullandım B G R'dan. iki yüz elli beş dedim. Yani şu arkadaşlar, ben bu istediğim alana e, mavi efekt uyguladım. Dilerseniz şimdi kaydedelim, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu kısım biraz aşağıya, çok aşağıya düştü. E, B G R'ını göz kısmına kadar e, ayarlayabiliriz. Ama dediğimiz gibi mesela e, Y parametresinde üç yüzden beş yüze kadarmış. Demek ki şunun hizaladığı şu kısım üç yüzüncü pikselmiş. Şu kısımda beş yüzüncü pikselmiş. Aynı şekilde e, X kısmında da altı yüzde dokuz yüz demiştik. Demek ki altı yüzüncü piksel bu kısımmış. dokuz yüzüncü piksel de bu kısımmış ki ben bunun B G R değerine bu kısmı maviye boyadım. O zaman biraz daha küçültelim. Örneğin yüzden yüz elli diyelim. Buraya da işte üç yüzden dört yüz diyelim. Örneğin bakalım şimdi ne değişecek. Çalıştırdığımız zaman evet, gördüğünüz gibi bu sefer de buraya denk geldi. Demek ki ben bunu göz kısmına getirebilmem için e, şuradaki Y parametresini biraz daha aşağıya çekmem lazım. Yani yüzden başlamasında kalınlığı iyi. elli kalınlık iyiye benziyor. O zaman elli kalınlığı koruyabilirim. Ama Y parametresi için şu yüzden değil de sanki böyle bak şuradan başlasa, evet tam aslında bittiği yerden başlasa yüz elli iki yüz olsa tam aslında göz kısmını alacak. Peki e, X kısmı için de ne konuşabiliriz? Dilerseniz önce bir Y kısmını halledelim, sonra X kısmına geçelim. Burada dediğimiz gibi yüz elliden iki yüz yapıyoruz. iki yüz yapıyoruz. Kaydettik. Gördüğümüz gibi evet, şu an en azından yatay olarak göz kısmını aldı. Yani bir tık daha üstteydi. Ben bunu bir tık daha aşağı çekebildim arkadaşlar. Peki X kısmına bakalım. Öncelikle gözü tam olarak almamış. Demek ki ben burada kaç alan vermiştim? üç yüz dört yüz demiştim. Yani aralığı yüz tutmuştum. Demek ki bana yüz aralık yetmeyecek. En az bir yüz bu kadarsa bir iki yüz iki yüz ellilik kadar alan gerekiyor. Başlangıç noktada sıkıntı yok ama biraz daha içeri alabilirim. üç yüzden değil de şöyle üç yüz elliden başlatabilirim. O zaman üç yüz elli, elli ile yüz elli diyorsam ben buraya bir dört yüz elli beş yüz arası yapmam gerekiyor. üç yüz elli dedim. Buraya da beş yüz diyelim. Bir bakalım. Kaydettik. Gördüğünüz gibi gözlere efekt ekleyebildim. Ki aynı şekilde az önceki mantıkla bunu aldım.
Mesela yine aynı aralık, çünkü aralığı tutturdum zaten, hiç ellemiyorum. Bu sefer B G R kısmında blue kısmı değil de atıyorum green kısmına ben iki yüz eklemek istedim. Yani şu an bu seçtiğim kesitte, kesiti tutturduk, şu kısmı, alanı tutturduk. Blue değerine iki yüz elli beş efekt yap. Green, green'ine ise ise iki yüz efekt yap dedim arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedip daha sonrasında çalıştırdığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya, demek ki bu renklerin karışımından bu efekt oluşuyormuş. Göz kısmını ben şu anda efektleyebildim arkadaşlar. Ee, umarım anlaşılmıştır bu video. Burada da dediğim gibi e, genel bir e, efekt değil de e, onun dışında belli istediğim bir kısmı piksellerini ayarlayarak ve istediğim artık bu daha detaylandırılabilir. Mesela hani buradaki B G R değerlerini kullanarak istediğimiz rengi elde edip ona göre bir efekt de yapılabilir. Biz burada bu demek ki blue'ya iki yüz elli beş, işte green'e iki yüz verdiğimiz zaman bu renk elde ediliyormuş. Böyle bir efekt uyguladık gözlere. Dediğim gibi bunu daha çok çeşitlendirebilirsiniz. Araya red katabilirsiniz. Daha farklı yerlerinde ekstradan efektleyebilirsiniz. Bu şekilde resimlerimizi kesit kesit e, efekt yapabiliyoruz. E, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım olursa bana yine yorum kısmından e, yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.